Herkese mutlu sabahlar, mutlu pazarlar e, diliyorum. Bütün beni izleyen güzel kalpli dostlarımıza. Bugün yine e, suyun e, merkezi, suyun gözündeyiz. Burası yine e, Seydikemer ilçemizin Bağlıağaç köyündeyiz. Böyle muhteşem bir e, sonbahar havasıyla birlikte sizlere çok daha güzel manzaralar, çok daha güzel araziler ve arsalar tanıtmaya e, devam ediyoruz. Artık sıcaklar bitti. O yüzden sizlere e, bundan sonra bütün buranın e, sonbahar hali bile olsa e, burada her mevsim bahar e, misali sizlere bütün güzellikleri böyle muhteşem bir manzarasıyla birlikte ve e, özellikle şunu da ifade edeyim sizlere. Burası doğal klimanın olduğu bir yer. Nem oranının en düşük olduğu, hatta belki de nem oranı sıfır e, dersek e, yerinde bir e, tabir kullanmış e, oluruz. Çünkü buradaki ev sahiplerimiz halen daha şu anda burada ikamet etmekteler. Ama e, tabii ki e, nasıl söyleyeyim, e, ihtiyaç e, gereği e, artık arazilerini e, ve evlerini, e, bahçelerini satmak durumundalar. Şimdi buyurun e, beraber şöyle hem gezelim bahçemizi hem de sizlere ben buradan e, e, içerisinde evle beraber tabii ki hepsi resmi olarak elektrik suyu olmak üzere. Öncelikle şuradan başlayalım. Burada yaklaşık beş tane ceviz ağacımız var. İki tane burada var hemen ön tarafta ve burada da çok güzel bir şekilde istinat duvarının örüldüğünü zaten görüyorsunuz. Ve biraz önce göstermiş olduğum o akan su var ya, şuradaki akan böyle şırıl şırıl. Bu su on iki ay boyunca bu şekilde e, akıyor. Ve burada e, her türlü ihtiyacınızı, yani bahçe sulamak için her türlü ihtiyacınızı rahatlıkla karşılayabilecek derecede güzel gürül gürül akan bir suyunuz var. Şimdi Öncelikle e, şunu ifade edeyim. Burası tam üç yüz otuz iki metrekare köşe parsel bir yer. Hem ön cephesinde burada e, gördüğünüz gibi parke bir e, yol var. Resmi yol tabii ki. Hem de e, resmi olarak elektrik, suyunun hepsinin burada e, bağlantılı olduğu ve e, biraz sonra içeri, içeri geçince ben size detayları yine aktaracağım oradan. Ayrıca hem manzara itibariyle ormanla iç içe, iç içesiniz hem de köy merkezindesiniz. Her nasılsa e, biz yani köy merkezindeyiz diyoruz ama ağaçlardan dolayı e, evler e, gözükmüyor. O yüzden e, biraz daha hemen mahallenin e, bir üstünde yer alıyorsunuz. Yani manzaranın muhteşem olduğu bir yerdeyiz. Burası üçgen e, formda bir bahçe ama yol cephesi olabildiğince geniş ve e, zaten gördüğünüz üzere buranın da istinat duvarı örülmüş. E, aşağı kadar devam eden ve aynı zamanda burada iki üç araçlık, biz şöyle söyleyelim, en az iki araçlık rahat bir garajınız var. Şimdi burada aynı zamanda yeni dünya dediğimiz meyve ağaçlarımızla beraber erik ağacı, asma ağacı, ceviz ağaçlarını zaten söylemiştim ben sizlere. Bir tane de burada ceviz ağacımız var. Şimdi ev sahibimiz burada e, çok güzel bir bahçe hazırlamış. Artık biraz da sonbahar yaprak dökümü e, sebebiyle bahçe birazcık yapraklı ki olacak artık orası. Ama daha hala bütün yeşilliğiyle beraber burada. Şimdi eski köy düzeni dediğimiz eski köy sistemi. Burada dışarıda bir tane ocaklık dediğimiz, hani şömine de diyebiliriz. Ama burası e, tabii önceden yapıldığı için e, her türlü e, ekmek pişirmek için veya e, gözleme, bazlama ve mangal için ideal bir e, şömine, e, köy tarzı öyle diyelim. Bir tane de burada kuzine var. Belki hasret kalmışsınızdır, özlemişsinizdir bunları da. Bu domatesler de bahçemizden. Daha sabah topladık buradan taze taze. Burada dediğim gibi bir tane kuzinemiz var. Her türlü e, ekmeğinizi, yemeğinizi, bütün ihtiyaçlarınızı buradan rahatlıkla e, karşılayabileceğiniz, yani yemek ihtiyaçlarınızı odun ateşinde de bakın. Onu da özellikle belirteyim. Sadece annem böyle odun ateşinde ve tütsülenmiş bir, yani biliyorsunuz hani o odun aromasını. Burada da yine e, abimiz güzel bir ağaçtan bir kalp şeklinde bir düzenek yapmış. Çok güzel. Tamamen doğal, organik her şey.
Evet, bunlar e, su kabağı, asma kabağı, neye sayarsanız sayın artık. Evet, ben biraz da bahçeye doğru geçeceğim şimdi. Burada çok daha güzel bir e, bahçemiz var, hazırlanmış. Hemen e, akşam özellikle manzaraya karşı buradan onu da gösterelim şöyle. Karşıda ışık yandığı zaman burası pırıl pırıl, e, sanki e, zirveden, yani Alplerden Paris'e bakıyormuşsunuz gibi bir e, manzara, bir havası var buranın. Ayrıca e, buraya da çok güzel bir e, dekoratif, e, sade, öz, az, öz, çok güzel burada bir e, bahçe düzenlemesi, bir e, kamelya yapılmış. Yani e, biz sabah geldik, burada oksijen aldık. Muhteşem bir havası var. Çiçeklerle birlikte köşeye kadar olan o ceviz ağacı dahil olmak üzere. Burada aynı zamanda e, bu mevsimde bakın halen daha biberlerimiz üzerinde olması lazım. Evet. Şöyle bakarsanız biberlerimiz halen daha taze taze üzerinde. Yani Eylül ayının sonu itibariyle olsa bile burada domatesler bile dalında daha halen olgunlaşmayı bekleyen domateslerin de olduğunu söyleyeyim. Bakın burada hemen, oh maşallah maşallah. Belki hakkınız geçiyordur ama kusura bakmayın artık. Hakkınızı helal edin. Bütün sebzeler birlikte şöyle gösterelim. Bakın domatesler daha hala canlı canlı. Bir de burada biberlerimiz var. Allah oh. Şimdi biraz sonra kahvaltıda pazar keyfi kahvaltısı yapıyoruz. Buyurun gelin lütfen. Herkese burada yetecek kadar hem sebzemiz var hem kahvaltımız. Her şeyimiz var burada. Bol miktarda. Burada yine çileklilerle beraber çilek bunlar. Görüyorsunuz biberleri tam dolmalık. Artık bunları akşama hazırlayacağız herhalde. Evet, bahçemiz böyle bir formda şu anda. Ben sizi biraz sonra biraz da içeri gezdireceğim. Arkaya doğru geçelim. Şuradan. Oh. Abimiz burada nostalji yapıyor. Kütüklerden. Şimdi arkaya doğru geçtiğimizde şöyle yavaş yavaş geçelim. Burası üçgen formunda bir yer demiştim ben sizlere. Arkaya doğru da taştan burada çok güzel bir e, geçiş yolu. Aynı zamanda kamelya dediğimiz arka bahçe düzeni de bu şekilde hazırlanmış.
Evet. Böyle bir düzenek burada. Şimdi ben sizleri yavaş yavaş şimdi tekrar yine evin içerisine doğru götüreceğim. Orası da dedim, daha önce anlatmaya çalıştığım üzere burası e, dubleks bir bina. İki katlı. E, hem alt katında bir artı bir hem de e, üst katında bir artı bir olmak üzere iki artı bir bir e, yapı burası. Şimdi ben size kısacık bir de şuranın depoyu göstereyim. Burada da çok güzel bir depo, depo hazırlanmış. Onun detaylarına artık çok fazla gerek yok. Sadece kendi araç gereçlerini buradaki e, bahçe işlerine ilgili yapılacak olan bütün alet, edevat hepsi burada mevcut. Şimdi yavaşça içeri geçelim. Şöyle bir yapalım. Evet. İçeri geçer geçmez hemen sol tarafımızda banyomuz var. Hemen girişten itibaren. Burası çok güzel bir ahşaptan dolap var alt kısımda. Hemen üst kısmında da yine tamamı ahşap, doğal ahşapla yapılmış. Burada e, ayna dahil hepsi e, bizzat e, ev sahibimizin elinden e, el emeği göz nuru dediğimiz şekilde yapılıp hazırlanmış. Evet, burada da bir yine e, duş tuvaletimiz, her şeyimiz burada mevcut. Duşakabin, lavabomuz hepsi on numara beş yıldız hazırlanmış. Şimdi yavaşça öbür tarafa geçelim. Ben bir de sizi yatak odasına, burada bir artı bir demiştim alt katta. O doğru geçerken burada çok güzel de duvarda bir dekoratif, ablamızın eline sağlık. Evet, yatak, yatak odasındayız. Burası az önce belirttiğim üzere bir artı bir şeklinde ama e, hemen göstereyim ben sizlere şuradan. Bir de yatak odasının içerisi var. Burada da e, dolap şeklinde hazırlanmış her şey. Ayrıca e, yatak odanızın içerisinde de yine ayrıca e, bir kendinize özel bir odanız var. Sıcak su ısıtma sistemi de yukarıda. Yani burası e, her haliyle böyle e, on numara beş yıldız, özellikle hem şehir hem köy hayatını ikisini birlikte e, birlikte isteyenler için belki de e, en mükemmel, e, do, tamamıyla doğal olmak üzere bir Ev burası sizler için. Bakın şu anda mutfağa girdik. Mutfakta bütün her şeyimiz dört dörtlük hazırlanmış. Bütün dolaplarımızın hepsi yes, e, yeni. Ayrıca yine buradan ahşaptan bir tane e, çok güzel bir yemek masamız var. dört kişilik. Ve bu e, şu anda görmüş olduğunuz alt kattaki e, bir artı bir e, formunun e, hemen tam aynısı üst katta var. Ama üst kat misafirlere ayrıldığı için biz üst katı çok da fazla burada çekmek e, istemiyoruz. Evet, e, burası salon kısmı gayet geniş. Aynı zamanda dediğim gibi burada e, herhangi bir doğalgaz, herhangi bir şey yok. O yüzden e, kış mevsiminde çatır çatır, kütür kütür burada e, odun e, ateşiyle ısınıyorsunuz. Ve gerçekten e, belki de unuttuğumuz, geçmiş yıllarda çocukluğumuzda yaşadığımız o nostaljileri artık e, burada halen daha yaşayan ve yaşatanlar da var. İyi ki var onlar. Evet, şimdilik e, bu kadar diyelim. Ben e, sizlere son bir defa buradan hemen bahçeden bir alasmadık diyeceğim. Son olarak yine ifade edeyim. Burası üç yüz otuz iki metrekare bir bahçesi olan ve e, dubleks şeklinde hazırlanmış. E, bir tane de böyle çakırımız var bizim burada. Bir e, bahçemiz ve evimiz. Her şey ruhsatlı, her şey tapuyu işlenmiş, her şey kayıtlı. Geldiğiniz zaman hiç sıkıntısız, hiç zahmetsiz gelip direkt e, ka-, e, anahtarı açıp içeride rahatlıkla e, oturabileceğiniz bir e, bahçe burası. Ben yine bütün detayları videonun altında açıklama bölümünde sizlere aktaracağım. Fiyat dahil olmak üzere hepsini videonun alt kısmında e, açıklama bölümünde görebilirsiniz. Ben sizlere şimdilik buradan veda ediyorum. Bu güzelliklerden ben sizlere veda ediyorum. E, her şey gönlünüzce olsun. E, sağlıcakla kalın, mutlu kalın. E, iyi pazarlar diliyorum. Saygılar, sevgiler, hoşça kalın.